Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. yedi Ocak Salı Adana yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Adana'da yedi koşulu bir programımız olacak. Tabii ki bizler yedi plase için değerlendirilmiş safkanlar var sevgili dostlar. Altılı ganyanımız ikinci koşuyla başlayacak. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Yazdım safkanları ganyan olsun. Evet, yorumlara geçmeden önce videomuzun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, bugün gün özeline dönecek olursak, yani Bursa programımızda yani e, dilediğimiz gibi sonuçlanmayan bir program oldu. Yani şöyle söyleyeyim. Birinci koşuda zaten e, yani çok safkanı önermiştik. Yani hem mesafenin kısa oluşundan dolayı e, yani burada ya gözümüzü redken diye kapatıp tek atıp yapacağız ya da çok at yazacağız demiş. Çünkü çok zorlu bir koşuydu ve de sürpriz bitti. E, yani bizim verdiğimiz e, yedi safkanın arasında dört nolu safkan yoktu. Özel Suzan'a sonlarda çok etkili geldi. Başa kadar indirdi ama maalesef geçemedi. Cem Altun'la dört nolu safkan kazandı. Zaten Altınoğlu selle son, yani çok rahat bir yarış kazandı gerçekten. Ee, yani baktım, hatta yarışı da izledik. Ee, bir beşli ganyan yaptık ee, ama beşli ganyanımıza e, yine yattım. Sonra e, dörtlü ve üçlü ganyana e, yöneldim. Dörtlüsünü de buldum. Üçlü ganyanı da buldum sevgili dostlar. Çok iyi bir de para da verdi. Hem üçlü ganyan da çok iyi para verdi. Hatta bir arkadaşımız da abi e, beşli ganyan oynadım. altı tek attım. Son ayakta altı yedi bırakarak e, beşli ganyanı buldum dediler. E, orada da e, güzel ikramiye alan arkadaşlarımız oldu. dört bin altı yüz, dört bin iki yüz altmış dört lira. E, dörtlü ganyanı beş, e, beş bin lira verdi. E, gerçekten iyi para verdi. İkinci üçlü ganyan da e, yani bin T L verdi. Yani altı, altı bin lira falan e, bir ikramiye bulmuş olduk. E, belki değerlendiren arkadaşlarımız vardı. Çünkü e, yani beş e, safkanın koşusunda, yani altı safkan koşuyordu, özür diliyorum. Ben oraya hepsi deyip geçtim. E, ondan sonra zaten üç at ve de son koşu iki atla geçerek üçlü ganyanı da aynı şekilde bulmuş olduk. E, dörtlü ganyan biraz yüklü girdik sevgili dostlar. E, yani e, şimdi Şanlıurfa programımız var. E, ikide iki gidiyor ikinci altılı ganyan. İlk altılı ganyan maalesef beklentimizin altında koştular. Şimdi burada bir nolu safkanımız banko olarak değerlendirmiştik. Yarış birazdan koşacak. Ee, onu izleyelim. Ondan sonra yorumlara geçelim sevgili dostlar. Evet, hemen e, kısa bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberim.
Evet, yarışımı izledik. dokuz nolu Safkan e, geldi. Biz e, bir nolu Safkan'ı banko olarak e, Bali kızını tek atmışı. Gülmatra ikinci oldu. Özel Slaşara, yani e, rakip hanesini önerdiğimiz ikili için onla dokuzu demiştik. E, dokuz nolu Özel Slaşara geldi. Maalesef e, olmadı sevgili dostlar. Evet, geçelim Adana koşularımıza. Adana'da yedi koşulu bir program demiştik. Evet, birinci koşu saatlerimiz on beşi gösterdiğinde şartlı dört, dört ve yukarı İngilizler bin beş yüz kuma çıkıyor. beş safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, yaptığı Adana pistinde bin dört yüzü e, Mehmet Akyoz'a iyi bir koşu çıkartarak kazanmıştı. Arkasından kısa vadeli e, bir mücadele içerisine geldi. Islak pistte mücadele etmişti Vedat Abiş'te. Madame Oracle kazanmıştı. O koşunun ikincisi olarak pistten ayrılmıştı. E, ben e, dört nolu Safkan'ın Mehmet Akyoz'da yarın Adana koşularında e, birinci dörtlü ganyanımızın da, e, pardon birinci üçlü ganyan ve yedi plasemizin e, ayağında banko olarak değerlendireceğim bir isim olacak. Tabii ki e, e, Şanlıurfa'da Ferit Yardımcı altmış üç kilo Tur Demirkır e, güzel bir galibiyet elde etti. E, yarın iyi koşmasını bekliyorum Adana'da. Adana'ya gelecek. E, ben iki ikinci tercih, yani ikili için değerlendireceğim. Ve de burada bir nolu e, Safkan Vedat Abiş'te etkili koşmasını bekliyorum. İkili için değerlendirebiliriz. dört, Bankom iki ve bir ikili için önereceğim isimler olacak birinci koşuda. Evet, geçelim ikinci koşu. Altılı ganyanımız başlıyor. Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kuma çıkacak sekiz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığımız zaman e, King Dejing, üç nolu Royal King e, bir tempo verecek. Doğan Ayşe de bunların içerisine katılacaktır büyük ölçüde. E, yaptığı Adana'da e, koşusunda, yani biliyorsunuz e, İstanbul'da yarış hayatına başladı. Ankara, Çim, Şanlıurfa, son koşusu Adana'daydı. E, Royal King çıktı, liderliği aldı. Sonra bir üçüncülüğe e, kadar düştü. Sonra yine virajdan önce liderliği aldı. Turbo Fan'ı da Mücahit Bayır'la o gün çok çok etkili bir koşu çıkarttı. İkisi luta girdiler. Bir buçuk boyla Turbo Fan'ı galip gelmişti. Royal King şimdi Salih Çelik'le e, yine etkili koşacaktır. Benim ilk tercihim olacak. E, iki nolu King Dejing mutlaka değerlendirelim. Hişman Çizik eşliğinde o da piste çıkacak. E, Elazığ, Şanlıurfa, e, Adana'da bin dört yüze bu mesafede yarım boy, boyun iki boyla e, geçirmişti. Turbo Fan'ı geçmişti. E, zaten onu da bir dördüncülük elde etti. E, King Dejing'i de Hişman Çizik'le mutlaka değerlendirelim sevgili dostlar. Ee, burada yedi nolu Safkan e, Adana'da yaptığı son işinde genelde bin üç yüz bin iki yüze koştu. Gardaşov kazanmıştı. Kayı Bey de boyunla onu e, fotoda mağlup etti. Dördüncülükte kaldı. E, şimdi Müslüm Çelik'le yedi nolu Safkan mutlaka değerlendireceğiz. sekiz nolu Doğan Ayşe e, Furkan Çetin'le start alıyor. Adana pistinde üst üste harika işlere imza atan bir isim. Yarın bunu şanssızlığını kırabilir. Mutlaka değerlendirelim. Ve de beş nolu Safkan'a da e, dikkat diyeceğiz. Burada e, kuponumuza iliştireceğimiz son isim olacak. üç, iki, yedi, sekiz ve beş birinci koşu için sıralama. Evet, geçelim üçüncü koşu Çukurova Gazeteciler Cemiyeti koşusu kısa vade altı dişilere mahsus üç yaşlı İngilizler bin üç yüz kum dokuz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya şöyle baktığım zaman tempolu girecek bir koşu. yedi nolu safkan olsun, üç olsun, iki, bir, e, yani sekiz e, nolu safkan, yani yarışı bayağı tempoya sokacak isimlerin bir araya toplandığını görüyoruz. Burada iki ile bir nolu safkanlar bu grupla ilk defa start alacak. Ee, yani yeni nolu safkan Vedat Abiş'le iki yarış gördü. İkisini de kazandı. Ankara'da e, onuncu ayda e, koşmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Vedat Abiş'le çıktı, liderliği aldı ve de bitirdi. Sonra Adana'ya geldi kısa vade altıda. E, liderliği alımı sulu bir pisti. Sonlarda etkili geldi Vedat Abiş'te ve de koşuyu kazanmasını bilmişti. Yine e, yeni nolu safkan e, benim burada ilk tercihim olacak. Ama tabii ki dokuz nolu safkan Ayhan Kurşun eşliğinde e, dördüncü kez buluşa elli dokuz günlük aradan sonra e, piste çıkacak. E, piste çıkacak. Sonlarda bin üç yüz metre kumda sonlarda çok etkili gelerek hatta o gün e, sürdürerek favori çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam ama Altınoğlu Safkan da vardı o gün o grupta. O da son anda geçildi. Burunla yarış verdi. E, burada da dokuz nolu Safkan da hemen e, diplerinde bir üçüncülük elde etti. Yarın Ayhan Kurşun'la dişlik yarışı yapacaktır. Etkili koşacaktır. Mutlaka kuponlarda olsun. iki nolu Safkan e, Müslüm Çelik de ilk startını bir beyaz bayrak aynı yarışı yaptı. Ama ikinci startını Ahmet Çelik de pek varlık gösteremedi. Sürdürerek favori çıktığı yarışta bir beşincilik elde etti. Yarın ben e, Müslüm Çelik iyi koşmasını bekliyorum. Ve de bir nolu Bellefina Hişman Çizik'te çok çok dikkat diyeceğim bu safkana sevgili dostlar. Elazığ'da yarış hayatına başladı. E, Diyarbakır'da yarış gördü. Sonra İstanbul Sentetiğine geldi bin iki yüz Ayhan Kurşun'la e, sentetikte kazandı. İstanbul Çimi'nden sonra Adana'ya geldi bin üç yüzde My Bulldozer zaten bizim bankomuzdu. O gün My Bulldozer'ın hemen arkasına bir ikili e, ikincilik elde etti Ayhan Kurşun'la. Hatta erkek safkanların arasında koştu. Tek dişi safkan da buydu. Bir nolu Belle Fina'ya da çok çok dikkat diyeceğim sevgili dostlar bu koşu için. yedi, dokuz, iki ve bir üçüncü koşu için sıralamam bu şekilde oluşacaktır. Evet, geçelim dördüncü koşu Adana koşusu olacak. Kısa vade sekiz, dört ve yukarı Arapların iki bin metre kuma çıkıyor. sekiz safkan yer alıyor. Dörtlü ganyanımıza bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığımız zaman Doğan kardeşler liderlik e, isteyecektir. Ama bunlara Akdağ Fırtınası var. O da ayağına seri safkan. E, Doğan kardeşim Mehmet Akyavuz'a bir kulvar çekme avantajına e, yarışı önlerde kabullenebilir. Çünkü Bursa'da yaptığı iki bin metre kumunda Vedat Abiş de çıktı, liderliği aldı ve de koşuyu kazandı. E, yanına kimse yaklaştırmadı. Yani e, sprint atıp gelen safkanlar oldu ama e, pek e, şey olmadı. Koşuyu kazanmıştı. Ondan önce bin beş yüz metre kumunda da Türk Silahlı Kuvvetler koşusunda Mehmet Akyavuz da start aldı. Yani çıktı, liderliği alacaktı. Akdağ Fırtınası da vardı. Akdağ Fırtınası da liderliği vardı. Arkasına yattı. Ondan sonra Kaşamumkara bir ara e, ikinciliğe mi girmişti? Baba Cahit mi ne girmişti? Yani tam olarak hatırlayamadım. E, sonra Doğan kardeşler aralardan sıyrıldı. Yani orta kulvardan sıyrıldı ve de koşuyu kazanması bilmişti. Kalbindesin Halis Karataş da e, güzel bir sprint attı ama maalesef yetmedi. Doğan kardeşler e, etkili bir performans göstermişti. E, sevgili dostlar. Yani şimdi baktığımız zaman yani koşuya e, ben Doğan kardeşlerin e, bir iki adım önde tutuyorum ama e, mutlaka yine kuponlarımızda ilk tercih olarak e, işaretleyeceğim. E, burada Taşkent Müslüm Çelik'le yaptığı son koşusunu çok çok bayıldım. bin dokuz yüz işine Müslüm Çelik'le e, güzel bir koşu çıkartmıştı. Ben e, Doğan kardeşlerim bir yerde dama diyebilir. Çünkü Akdağ Fırtınası ona e, çok zor anlar yaşatıracaktır. E, veya e, Mehmet Akyöz bırakıp Doğan Kar, e, Akdağ Fırtınası gitsin, ben düzlükte onu haklarım diyebilir. sekiz nolu Safkan Taşkent mutlaka olacak. beş nolu Erkşan mutlaka kuponlarımız olacak. üç nolu Cihan'a Bedel Ferit Yardımcı ile e, son koşusunu grup üçte bin dört yüzde koşmuştu. Pist ıslaktı. Doğan kardeşler de vardı. O yarışta Doğan kardeşler yarıştan çıkmıştı. Koşmadı. Islak olduğu için bin dört yüzde. E, Cihan'a Bedel Kalbimdesin kazanmış. Cihan'a Bedel de o koştu ikincilikle ayrılmıştı. E, ben yine Cihan'a Bedel'i de değerlendireceğim. E, burada sevgili dostlar kuponumda şans vereceğim. Yani burayı dört safkanla geçmeye çalışacağım. dört, sekiz, beş ve üç benim sıralamam dördüncü koşu için önerilerim bu şekilde oluşacaktır.
Evet, geçelim beşinci koşu Çukurova Belediye Başkanlığı koşusu. Kısa vade altı, dört ve Kore İngilizler bin dokuz yüz kuma çıkıyor. altı safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığımız zaman yani Görkem Kaptan da liderliği alabilir. Demirkurt da aynı şekilde alabilir. Ee, yani Görkem Kaptan'a baktığımız zaman Adana'da bin dokuz yüz kısa vadeli kazandı. Son koşusuna Cesur Ali Mimar Rimens de saldırdı ama sonlarda e, pek e, Görkem Kaptan durmadı gerçekten. Hem cüsseli hem de harika bir eşkalede sahip. Ayhan Kurşun altmış bir buçuk kilo ile kazanmıştı. Şimdi elli dört kiloya da düşmüş bir safkan var burada. Görkem Kaptan sevgili dostlar. Ondan önce kısa vadeli de aynı şekilde çok rahat bir tempo yapıp ve de koşuyu kazanmasını bilmişti. E, bu aralar gerçekten formunun zirvesinde sevgili dostlar. Yarın ben de e, bu safkanı Ayhan Kurşun'da zaten ikinci kez üstünde dört nolu Görkem Kaptan bu grubu e, geçen bir safkan sevgili dostlar. Yani baktığımız zaman burada Demirkurt'la bir kere koştu geçti. Mehmet Rimes'le iki kere koştu geçti. Cesur Ali ile aynı şekilde geçti. Şerdili geçti. Bir tek e, burada beş nolu Safkan'la ilk defa mücadele içerisine girecek. O da yaptığı son üç koşusunu arka arkaya kazandı. Şanlıurfa'da, Diyarbakır'da, Adana'da iki binde kazandı ama yani şöyle bir dereceye vurduğum zaman yani hem derece farkı hem kalite farkı olduğunu düşünüyorum. Ben Görkem Kaptan'ın Ayhan Kurşun'la bir hata yapmadığı sürece yine kazanması benim için normal sonuç olacak. dört nolu Safkan Bankom üç ve beş ikili için değerlendireceğim isimler olacak beşinci koşu için. Evet, geçelim altıncı koşumuza sevgili dostlar. Ee, evet, altıncı koşumuza şartlı üç bir mücadele, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre kum altı safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuyu şöyle kafamıza koştu. Kıvırcık Oktay bilinen stiliyle çıkacak, liderliği alacak, bitirmeye çalışacak. Çağlayan Deniz arkasına yatacaktır büyük ölçüde. Yarış böyle bir tempoda gidecektir. Son viraja kadar yani dört iki arasında gidecek ama Çağlayan Deniz viraj dönüldükten sonra onu atlamaya e, bilecektir. Kalitesi ve gücü tartışılmaz olan. E, yani uzun mesafede ilk defa çıkacaklar. E, yanlış hatırlamıyorsam sevgili dostlar. E, aynen bin dört yüz, bin üç yüzlerde, bin beş yüzler sentetikte koşan safkanlar var. Ben iki nolu Çağlayan Deniz Ayhan Kurşun'la benim ilk tercihim olacak. İkinci atım tabii ki üç nolu Gölgenin Gücü Mehmet Akyavuz'da yaptığı son koşusunu Adana'da bin dört yüzü e, kazanma başarısı gösterdi. Aslında grubun da kaliteli bir ismi ama e, yanına mutlaka isim yazacağız tabii ki. Ve de Altınoğlu Necmi Baba Müslüm Çelik'le o da yaptığı güzel koşuların ardından e, güzel ikincilikler hanesine yazdırdı. Bakalım e, uzayan mesafede nasıl bir performans gösterecek. E, kuponumuza mutlaka yer vereceğiz. iki üç altı benim bu koşu için sıralamam bu şekilde oluşacaktır.
Evet, geçelim yedinci ve son koşumuza. Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum sekiz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da iki safkan arasında geçmesi muhtemel görünen bir koşu. İlk startında Adana'da şartlı bir de Müslüm Çelik'le e, iyi bir üçüncülük hanesine yazdırdı. Favori hanesinde çıkmıştı. E, biliyorsunuz şartlı bir de ilk defa start alacak safkanlarda. E, yani baktığımız zaman orijin olarak da benim de hoşuma gidiyor. İki nolu safkan ilk tercihim olacak ama son yarışında e, Zemzem Mana, o da Ali Yıldız'la ilk defa start alacak. Adana'da yarış hayatına başladı. Son işi Akın Sözen'le çok başarılıydı. Güzel bir ikincilik hanesine yazdırdı. Ben e, sekiz nolu safkanı da Ali Yıldız'la kuponumda işaretlemek istiyorum sevgili dostlar. Grubun da tek dişi safkanı. Ben her zaman böyle safkanlardan çekinirim. Ee, yani çekinmemin nedeni yani tek dişi safkan olarak değil de yani e, kumaş olarak, son koşusu olarak e, beğendiğim bir isim. E, Zemzema'yı da mutlaka kuponumuza işaretleyelim derim. iki sekiz son koşu için sıralamam bu şekilde oluşacaktır. Evet, Adana için aktaracağım safkanlar bunlardı sevgili dostlar. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar. Allah'a ısmarladık.